Sertaç ilkokul ikinci sınıftayken babası gibi polis olmak istediğini söylemekteydi. Şu an on iki yaşında olan Sertaç, polislik mesleğinde keyif almayacağını düşündüğü için bu fikirden vazgeçmiştir. Ginzberg, Ginzberg ve arkadaşlarının gelişim kuramı düşündüğünde Sertaç'ın aşağıdaki aşamalardan hangisinin içerisinde olduğu söylenebilir? A. Fantezi, B. İlgi, C. Yetenek, D. Değer, E. Geçiş. Ginzberg ve arkadaşlarının gelişim kuramında geçici seçimler döneminde ilgi aşamasındaki bireyler meslekleri hoşlanıp hoşlanmama durumlarına göre karar verirler. Şimdi Sertaç'ın bulunduğu yaş aralığı burada bize ipucu olarak verilmiş on iki yaş ve e, polislik mesleğindeki seçmesindeki temel e, öge keyif alıp almayacağı, yani hoşlanıp hoşlanmamasına göre, ilgisine göre karar verdiğinden dolayı Sertaç'ın Ginzberg ve arkadaşlarının gelişim kuramına göre ilgi aşamasında olduğu söylenebilir.